Hincik bu koronalı günlerde de çok da çarşı pazar gezemiyoruz da evlerimizdeyiz. Oturduğumuz yerden ben şimdi 19 Ocak 2021'de BİM'e de çok gidiyoruz. Pek kalabalık oluyor. Herkesler BİM'e gidiyor. BİM'in 19 Ocak'taki bütün böyle neleri öneriyor bakalım. Kataloğunda neler var. Oturduğunuz yerden siz, ben hem göstereceğiz burada hem söyleyeceğim. Oradan bakısınız da ona göre markete gidersiniz, işinizi görürsünüz diyorum. Neymiş? 19 Ocak 2021'de BİM marketlerde böyle olacak ürünlerden size bilgiler vereceğiz şimdi. Saç bakım şampuanı diyor. Ondan sonra bir de gene saç bakım kremi diyor. Bunlar 17 lira 90 kuruşmuş. Durulanmayan bakım kremi diyor. Bu da bunu kafana sürüyorsun da durulamıyorsun demek ki 19.90 TL'ymiş. Diş macunu 9.95 liraymış. Ağız bakım suyu Colgate'inmiş. Bu da 9.95 TL'ymiş. Şarjlı diş fırçası amanın 129 liraymış. Ama bu gene emsallerine göre burada da hani bu fiyatlarda bunlar. Çocuklar için de şarjlı diş fırçası diyor 129 lira o da. Hem büyükler için olan hem küçükler için olan 129 lira. İkili paket diyor duş jelinde ikişer tane koymuşlar 18.90 lira diyor. Ondan sonra bukle belirginleştirici bakım kremi diyor. O da 16 lira 90 kuruşmuş. Kadınlarda böyle tabii erkekler de öyle de saç insanı gösteriyor yani. Böyle bakmak lazım bunlardan da. İşte bakarsınız buradan söyleyiveriyoruz biz. Ultra hijyenik ped diyorum 15.90 lira. Günlük ped de 7.95 liraymış. Kadife serisi demiş. Amanın bir sürü böyle çamaşırlar var, gecelikler var. Güzel güzel şeyler var. Şortlu takım diyor 39 lira 90 kuruş. Ondan sonracıma gene böyle 29 lira 90 liraya da bralet takımı diyor. Çanta 14.90 TL. Taç demiş burada kafamıza takacağız 9.95 lira. Bunun ondan sonra bir de güpesini vermiş 6.95 lira demiş. Toka 6.95 lira demiş. Bir de kurdeleli doka demiş. O da 6.95 lira demiş. Artık keyfinize zevkinize göre. Ah amanın sıvı sabun Gomili'nin hem de 4 litre kocaman. Aman ne de yıkarız ellerimizi, çok yıkıyoruz bugünlerde. Bir kere değil de 10 kere yıkıyoruz devamlı. Ne yapıyoruz? 20 saniye boyunca. Sabunu alıyoruz, köpürtüyoruz 20 saniye boyunca. Artık bunları öğrendik değil mi? İyice ne yıkıyoruz, ondan sonra duruluyoruz. 15.90 liraymış Komili'nin 4 litrelik sıvı sabunu. Katı sabun diyor, o da 11.90 liraymış. Limon kolonyası. Dışarıdaysak yıkayamıyorsak ellerimizi ne yapıyoruz? Hemen kolonya yapıyoruz. Öldürüyoruz varsa elimizde korona morona varsa. Limon kolonyasında 1 litresi 14 lira 90 kuruşmuş. Bir zamanlar ne pahalıydı ki bu kolonya, böyle çok fena fahiş fiyatlara geldiydi. Şimdi acık azalmaya durulmaya başladı da bak bunu da kaçırmayın. Sprey kolonya diyor. Dışarıda yanınızda pıs pıs hemen Kullanım kolaylığı oluyor. Arabanıza bir kenara koyun, çantanıza bir yere koyun. Sprey kolonyada 100 mililitrelikmiş. Büyük o litrelikten alırsınız. Bittikçe o spreyli kutunun içine doldur doldur öyle kullanırsınız. Ben öyle yapıyorum yani. Ta uyguna geliyor. Nerede kaldıydık? Sprey kolonyada kaldıydık. 5.95 lira diyor. Deodorant. Aman mis gibi kokun dışarılarda. Öfül öfül ter kokmayın be. Deodorant erkek için olan da 14.90 lira. Kendin yap maske diyor. 15.90 lira. Onlu tıraş bıçağı 9.95 lira. Artık herkeslerde böyle sakallar mıkallar bırakıyor ama neyse tıraş bıçağı gene 9.95 lira dedi. Kirli krem 8.95 lira. Kirli yüz maskesi de 2 lira 95 kuruşmuş. Nemlendirici bakım kremi 1 lira 95 kuruş. Pek de uygun burada fiyatlar. 30 mililitreymiş bu. Prizma makyaj organizer diyor. 6 lira 95 kuruş. Lip butter dudak koruyucu diyor. 10.90 lira. Ruj organizatör 9.95 lira diyor. Bir sürü rujunuz varsa korsunuz içine işte. Amanın çocuklar için de gelmiş bunlar. Neymiş? Bebek tulumu diyor. 29.90 TL. Çamaşır takımı gene hem kız çocukları için hem erkek çocukları için 9.95 lira diyor. Uygun bunlar fiyatlar. Ay bir sürü çoraplar var şimdi. Diz altı pamuklu çorap 3.95 lira diyor. Yedili çorap 7 tane var içinde. Kız erkek çocuklar için 17.90 lira diyor. Beşli soket çorap diyor. Gene çocuklar için 12.90 TL diyor. Ondan sonra üçlü soket çorap diyor. Gene kadın için diyor 8.95 TL diyor. Üçlü soket çorap diyor. Erkek için 9.95 TL diyor. Bir sürü çorap çeşitleri neyin var? Şincik ne yapmışlar? Amanın iç çamaşırları var. Mikro sütyen diyor. 26 lira 90 kuruş demiş. Ondan sonracıma böyle kadın gecelikleri seten falan diyor 35 lira 90 kuruş demiş. Desenli sütyen 19 lira 90 kuruş demiş. Üçlü desenli slip demiş. Ondan sonra 11.90 lira demiş. Pamuklu sütyen slip takımı demiş 19 lira 90 kuruş demiş. Lotus dantelli sütyen demiş 29 lira 90 kuruş demiş. Burada yazmış bir de bel gorsesi var agraflı kadınlar için gene 24 lira 90 kuruş demiş. İp askılı atlet kadınlar için 14 lira 90 kuruş demiş. Ondan sonra uzun çorap, uzun atlet diyor böyle gene. Ondan sonra smart medium'u varmış 14 lira 10 kuruş demiş. Bisiklet yaka fanila erkek kısmısı için 12 lira 90 kuruş demiş. Gene atlet demiş erkek kısmısı için 9 lira 95 kuruş demiş.
Bir de geldim kadın askılı atlet diyor. Kadın için diyor. Kadın kısmısa 9 lira 95 kuruşmuş. Aynı fiyatları erkekinkinden. Atlet diyor kız erkek çocukları için 6 lira 95 kuruş demiş. Bayan slip çamaşırı o da 4 lira 95 kuruş demiş. Hincik ben size bunları ta erkenden şimdiden sunuverdim. Hemen gelmiyor. 19 Ocak'ta salı gününden itibaren geliyor. Seyirdirsiniz BİM'lere. Koşarsınız bunlardan ihtiyacınız olanları yakala alırsınız, değil mi? Hadi bakalım size sağlıklı iyi alışverişler diliyorum. Hadi iyi günler.